Değerli arkadaşlar, şimdi de bir test çözümüyle, konu kavrama testi çözümüyle karşınızdayız. Test 8, kitaptaki birinci ünitenin 8. testi. Burada konu kavrama testinin kapsamında 10'un tam sayı kuvvetleri ve bilimsel gösterim var. Şimdi testimize geçiyoruz. Birinci soru, aşağıdaki çantanın fiyatı ondalık gösterim şeklinde verilmiştir. Ondalık gösterim şeklinde verilmiştir. Bu çantanın fiyatının onun kuvvetleri kullanılarak çözümlemesi hangisidir? Çantanın fiyatı nedir arkadaşlar? Etiketinden okuyoruz. 67,59. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk sorularda biraz detaylı açıklamalı yapacağım. Burada 10 üssü 0 ile bu 10 üssü 1 ile değil mi arkadaşlar? Evet. Ondan sonra virgülden sonraki şu üssü çok güzel olmadı. Düzeltiyorum. 10 üssü 0. 5 virgülden sonraki ilk basamak olduğu için 10 üssü eksi 1 ile 9 da 10 üssü eksi 2 ile çarpılacak. Yani 6 çarpı 10 üssü 1 artı 7 çarpı 10 üssü 0 artı 5 çarpı 10 üssü eksi 1 ve artı 9 çarpı 10 üssü eksi 2 şeklinde olmalı arkadaşlar. Cevaplara baktığımız zaman hangisi oluyor? 7 üssü 10 üssü 5 çarpı 10 üssü eksi 1, 9 çarpı 10 üssü eksi 2. Cevap C oluyor arkadaşlar. Evet, sonraki soruya geçiyoruz. Bu soruda da ne diyor arkadaşlar? Şimdi burada bilimsel gösterim değil ama 10'un tam sayı kuvveti şeklinde dönüştürme yapmış. 0,00098 eşittir 98 çarpı 10 üssü eksi x şeklinde yazmış. Buna göre bize neyi soruyor arkadaşlar? X'in değeri. X'in değeri yani şurayı soruyor. Yani ben ne yapmalıyım arkadaşlar? Öncelikle gördüğünüz gibi virgülü 1, 2, 3, 4, 5. Çünkü 98 elde etmek için 5 defa kaydırdım. Yani ne olmuş oluyor burası arkadaşlar? 98 çarpı 10 üssü eksi 5 diye yazacağız. Verilen ifadede 10 üssü eksi x dediği için bizim de burada eksiden sonraki kısım yani eksi değil 5 alacağız arkadaşlar. Cevabımız A olacak. Burada lütfen şaşırmayalım. Evet, sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü soruda aşağıda 243,105 ondalık gösteriminin çözümlemesi yapılmıştır. Buna göre A çarpı C artı B çarpı D. Şimdi yazalım. 243,105 eşittir 2 çarpı 10 üssü A Artı B çarpı 10 üssü 1 artı 3 çarpı 10 üssü 0. Evet arkadaşlar. Artı 1 çarpı 10 üssü C artı D çarpı 10 üssü eksi 3 şeklinde vermiş. Şimdi renkli kalemle gene şey yapalım. Neydi burada arkadaşlar? 3 10 üssü 0'dı zaten. 10 üssü 1. 10 üssü 1 ne? 3'ün hemen solunda. 3'ün solunda ne var? 4 var arkadaşlar. O zaman bizim B'miz 4. 2 çarpı 10 üssü A. Bu 3'te 0, 1. Burası da ne olacak arkadaşlar? A 2 olacak. Aynı şekilde virgülün sağındaki ilk basamak olan 1, 10 üssü C eksi 1. O da C. Yani C eksi 1 oldu. Ve eksi 3 olan da 5. Çünkü 10 üssü eksi 1, 10 üssü eksi 2. 1 rakamı 10 üssü eksi 1, 0 rakamı 10 üssü eksi 2, 5 rakamı da 10 üssü eksi 3 ile. 10 üssü eksi 3 ile çarpılan burada D diye vermiş çözümlemede. O zaman D'miz de 5. Bunları yazarsak A eşittir 2, B eşittir 4, C eşittir eksi 1 ve D eşittir 5 olduğu zaman bize sorulan neydi? A çarpı C artı B çarpı D. A'yı yazdık 2, B'yi yazdık 4 artı, özür diliyorum C olacaktı. A2, C eksi 1 artı B 4 çarpı D de 5. Ne oldu arkadaşlar? 2 çarpı eksi 1 eksi 2 artı 20, sonuçta 18 olacak. Bu şekilde de doğru cevabımız B şıkkı olacak. Hemen diğer soruya geçiyorum. Soru 4. Evet. Tahtada bir sayı var. 968.000 eşittir 10 çarpı, özür diliyorum. <laughs> Heyecanlandım ben de birden herhalde. A çarpı 10 üssü B arkadaşlar. Evet. Diyor ki Sedat öğretmen öğrencilerinden tahtaya yazdığı sayıya eşit onun tam sayı kuvveti olacak şekilde ifadeler yazmalarını istemiştir. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin sonucu Sedat öğretmenin yazdığı sayıya eşit değildir? Şimdi A Duygu 0,968. Şimdi ben Duygu'nunkini hangi renkle yapalım? Hadi yeşil renkle başlayalım. Şimdi şu virgülümüz burada gibi düşüneceğiz. 0,968 elde etmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gitmem lazım. Yani Duygu ne yapmış oldu arkadaşlar? 0,968 çarpı 10 üssü Kaç tane gitmişti? 6 tane. O zaman 10 üssü 6 demek lazım. A, bir baktım 10 üssü 8. Zaten cevap A. Ama biz soruyu çözümleme anlamında devam edelim. Mesela şu renkte de Burak'ınkini yapalım. Evet. Burak. Burak ne yapmış? 968 çarpı 10 üssü 3. Şimdi virgülümüz gene buradan 968'e gelmesi için 1, 2, 3 tane gelmesi lazım. Değil mi arkadaşlar? O zaman 10 üssü 3 olacak. Burak'ınki doğru. Başka bir renkle yapalım. Kahverengi renkle. Ceyda'nınkini yapalım arkadaşlar. Ceyda. Ceyda da ne demiş? 96,8 çarpı demiş 10 üssü olsun. 96'nın yani 6'nın oraya gelinceye kadar. Buranınki 10 üssü 3'tü. Buradan da 96 için buraya bir tane daha gelecek. 4 olması lazım. Bakıyoruz. O da doğru arkadaşlar. Ve son olarak da Şenay'ınkini yapalım. Şenay da ne demiş? 9.68 olsun. O da Ceyda'nınkinden bir tane sola kaydıracağız. Yani onu bir tane artıracağız. Yani 10 üssü 5 olacak. Cevaba bakıyoruz. 10 üssü 5. Bu doğru. O halde arkadaşlar ne oluyor burada? Duygu'nunki yanlış oluyor. O yüzden yanlış olanı sorduğu için de cevap A oluyor. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi 2347 sayısına eşit değildir? Arkadaşlar 2347. Şimdi gene renkli olarak yapıyorum arkadaşlar. Yeşille başlayalım. A şıkkını yeşille yapalım. 2,347. 2,347. Şu 7'den gördüğümüz gibi 1, 2, 3 tane gidiyoruz. Çarpı 10 üssü 3. O zaman A şıkkımız doğru. Biz yanlış olanı arıyoruz. O yüzden A şıkkı değil. Devam ediyoruz. B şıkkına geçelim. B şıkkı da diyor ki eşit midir? 23,47. Şimdi 2347'den 1, 2 tane gelmiş. O zaman çarpı 10 üssü ne olacak arkadaşlar? 2 olacak. B şıkkına baktığımız zaman o da doğru olmuş oluyor. Üçüncü olarak C şıkkını yapalım. 2347'nin yanına 3 tane sıfır koymuş. Yani 2.347.000 demiş. Çarpı. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Sağa doğru gittim. Yani sıfır ekledim. O zaman ne yapmam lazım? Olana göre ekleme yaptığım için bunu 10 üssü eksi 3 diye yapmalıyım. 3 tane gittiği için. C şıkkı da doğru. Demek ki cevap D şıkkıymış. Hemen onu da kırmızıyla yapalım. Hem de işaretleyelim. Bakalım 0 2347 çarpı 10 üssü kaç olacak? Şimdi 7'den başladığı zaman 1, 4'ün oraya 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane geldiği için burası 10 üssü 7 olmalı. Ama cevaplara bakıyoruz. Burada 10 üssü 6. Olması gereken 7. O zaman yanlış cevabımız arkadaşlar ne olmuş oluyor? D şıkkı olmuş oluyor. Yani doğru cevabımız D, yanlış olan D şıkkında. Zaten eşit olmayanı arıyoruz. O da D şıkkı. Evet. Sonraki soru. Bilimsel gösterim dediğine göre neydi bilimsel gösterimde? A çarpı 10 üssü B olacak. A 1 veya 1'den büyük bir sayı olacak. Rakam yani sayı olacak ve ne olacak arkadaşlar? 10'dan da küçük olacak. Yani 1 virgül olabilir veya 1,0 gibi neyse ve en fazla da 9 virgül bir şeyler olmalı. Sonra da geri kalan kısmını da 10 üssü şeklinde ifade etmemiz lazım. Şimdi ne diyor burada? 600 bin, ben bunu 6 çarpı 3, 5 tane olduğu için 10 üssü 5 diye yazarım arkadaşlar. 140 bini de şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1,4 çarpı 10 üssü 5 şeklinde yazarım. Bunların çarpımını yapacağıma göre ne olacak? Benim çarpımım yani 600 bin çarpı 140 bin eşittir 6 çarpı 1,4 çarpı 10 üssü 5 çarpı 10 üssü 5 olacak. Şurası 10 üssü 10 oldu arkadaşlar. 1,4 ile de 6'yı şurada çarparsak 6 kere 4 24, 6 1 6 8, 8,4 olur. 8,4 çarpı 10 üssü 10 olacak. Doğru cevabımız da tabii ki ne olacak arkadaşlar bu durumda? C şıkkı olacak. İkinci bir çözüm yolu olarak, yani ikinci yol önce çarpma yapalım. Önce çarpma. Yani 14 ile 6'yı çarparım arkadaşlar. 84'ü yazarım. 84 var. 600 binde 5 tane. 140 binde de 4 tane 0 olduğu için çarpı 10 üssü 5 artı 4 deyip 84 çarpı 10 üssü 9 diye önce sonucu yazarım. Bilimsel gösterim dediği için buradan bir tane kaydıracağım. 8.4 çarpı 10 üssü 10 şeklinde de yazabilirim. Artık yoğurt yiyişme Zevk meselesi, nasıl kolayınıza gidiyorsa öyle yapın. Ben pratik olarak hemen 6 ile 14'ü çarparım. 84, 8,4 olacak. Oradan bir tane 10 üstü 1 diye gelecek. 5 0 600 binden 4 0 da 10, 140 binden gelecek. 9 bir tane de ben çarpımdan dolayı oluşturdum. 10, 8,4 çarpı 10 üstü 10 diye kafadan da tabii ki yazabiliriz. Evet. Soru 7'ye geldim. Leyla Hanım markete gidip alışverişini yapmış. Eve döndüğünde ise ürünlerin fiyatlarını kontrol etmek için fişi çıkarıp bakmıştır. Leyla Hanım fişi kontrol ederken fişin tutarının 37,0 işte 8 olduğunu ve bir rakamın silindiğini fark etmiştir. Buna göre Leyla Hanım'ın harcadığı fiş tutarı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 37 virgül biz buna A bir rakam diyelim, A8 olsun. O zaman bizim çözümlemesini yaptığımız zaman 3 çarpı 10 üssü 1'di arkadaşlar. Artı 7 çarpı 10 üssü 0 artı A çarpı 10 üssü eksi 1 olacak. Virgülden sonra olduğu için artık negatif sayılar 10'un üssü negatif tam sayılar olacak. Ve 8 çarpı 10 üssü eksi 2 şeklinde olmalı. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman A şıkkına 3 üssü 10, 3 çarpı 10 üssü 1 var. 7 çarpı 10 üssü 0 var. 8 çarpı 10 üssü eksi 1 olabilir. Evet. Ama 8 çarpı 10 üssü eksi 2 olacak. Burada 4 demiş. A şıkkı olamaz. İkinciye bakalım. 3 çarpı 10 üssü 1 diyor. Burada 3 çarpı 10 üssü 0 var arkadaşlar. O zaman bu zaten olamaz. C şıkkı 3 çarpı 10 üssü 1, 7 çarpı 10 üssü 0. Evet, bunlar olur. 10 üssü eksi 1 evet var. Ve 8 çarpı 10 üssü 2 bingo. Hepsi doğru. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı oluyor. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar 10 üssü eksi 3 diye yazmış buradan. 8 çarpı 10 üssü eksi 2 var ama 10 üssü eksi 1'li bir şey yazacak yere şurada 10 üssü eksi 3'lü yazmış. O yüzden D şıkkı da yanlış olmuş oluyor zaten. Evet, soru 8. Yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. 6,02 değil mi arkadaşlar? Ne olacak? 6 çarpı 10 üssü 0 olmalı arkadaşlar. Çünkü bu ne olacak? Bir virgülün hemen sonundaki 10 üssü 0 ile çarpacak. 6 çarpı 10 üssü 0, 6 çarpı 1. Bu bir yanlış mesela. Evet. Bir yanlış. Yani yalnız 2, 2 ve 3'ler yanlış dediği için olmaz. 1 de yanlış olmalı. O zaman ben burada 1 ve 3 var. Direkt 3'ü kontrol edebilirim. Bu birincisi yanlış. 3'ü kontrol edelim. 3 de yanlışsa cevap C olacak. 3 doğru bir ifade ise yanlış olan sadece 1 olmuş olacak.
0,0014 eşittir. Şimdi 1 için 1, 2, 3. 1 çarpı 10 üssü eksi 3 artı 4 çarpı 10 üssü eksi 4 olacak arkadaşlar. Bakıyoruz 1 çarpı 10 üssü 3 artı 4 çarpı. Bu doğru. O zaman sadece ve sadece bir yanlış. 2'yi her ihtimale kontrol edelim. Her ihtimale karşı. 100 derken 10 üssü 2. 20 derken 2'yi 10 üssü 1 ile, 3'ü 10 üssü 0 ile, 6'yı 10 üssü eksi 1 ile, 9'u 10 üssü eksi 2 ile, bu da doğru. Demek ki sadece bir numaralı ifade yanlış oluyor. Böylece bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Nöronlar sinir sistemini oluşturan ana sinir hücreleridir. Vücudun bir noktasından bir diğerine elektrokimyasal bir şekilde ilgi iletiminde bulunurlar. Yetişkin bir insanın bütün vücudunda 150 milyar, 150, 3 tane koydum 1000, 3 tane koydum 0 milyon, 3 tane 0 daha koydum milyar arkadaşlar. İşte olay bu. Bunun nöron sayısının bilimsel gösterimini soruyor. O zaman ne yazmam lazım? 1,5 diye yazmam lazım. Çarpı 10 üssü. Şimdi benim eklediğim 3, 6, 9, 10, 11. oluyor. O zaman 1,5 çarpı 10 üssü 11 olmalı. Doğru cevabımız da bu durumda D şıkkı olur arkadaşlar. Ve testin son sorusu. Son soruyu yapalım arkadaşlar. Bir ağaçtan 70.000 adet kurşun kalem üretilmektedir. Buna göre 7000 adet ağaçtan, bir ağaçtan 70.000 tane. Peki 7000 ağaçtan kaç tane? O zaman o da 7000 çarpı 70.000 olacak değil mi arkadaşlar? Önce onu yapacağız. İşlemi yapalım. 7 ile 7 49, 4, 7 tane de 0 var. Şöyle 490 milyon olmuş oldu. Bunun bilimsel gösterimi dediği için hemen 4,9'u yazacağım. Zaten pratik olarak 3, 6 şöyle yapalım. 3, 6, 7, 8 çarpı 10 üssü 8. 4,9 çarpı 10 üssü 8 olur. Doğru cevabımız da ne olur arkadaşlar? D olur. Testin sonuna gelmiş oluruz. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.